Kar mahvetti bizi.
Yok adam.
Ne olacak? Hiç güç yok abi.
İşler durdu mu?
Nasıl abi ya?
Peki bu kar yağarsa iyice, yazında sular çok olursa, buğdaylar çok çıkarsa, pancar.
Yazın. Vallahi buğday, bizim hiç buğday müşterimiz yok.
Peki.
Çok az.
Ne yiyip ne içecek o zaman?
Peki koyunlar yayılırsa, kasaplarda et çok olursa, kasap gelip bir şey alırsa olmaz mı?
O da olur.
Kim var abi senin yağmurla ilgili olmayan müşterin senin?
Nasıl?
Senin müşterilerin kim peki?
Tuzcunun yağmurlu işi olmaz. Değil mi?
Aa bilmeyen bu. Zart bu.
Yok canım.
Ne olur?
Wow.
Esnaf çiftçi olmaz.
Ne olacak o zaman?
Kar yağınca işler duruyor.
Masa kalıyor mu masa?
Alacaklar yaklaşık.
Ali ne olacak şimdi bu iş? Sen bilin.
Söyle Ali.
Neyi bilirim? Ben hiçbir şey bilmem.
Fikirlerini söyle.
Kar hakkında.
Ben okyanusta bir damlayım.
Fikirlerini söyle.
Kar. Görüyor musun? Edebiyatın var.
Ha, bereketli. Yağmur bereketli.
Diyor ki arkadaş karın diyor bize faydası yok diyor, zararı var diyor.
Karın faydası kardan sonra faydası olacak.
Benim diyor çiftçiyle işim yok diyor abi.
Kar bittikten sonra olacak bizim iş.
He? Bir şey seyredemiyorum burayı ya.
İnternetten izle.
İzleyeceğiz artık.
İnternet TV.
Enişte sen de hani Araplar gibi akşamleyin çıkıyorsun enişte.
Ne yapayım?
Gündüz ne yapıyorsun?
Ölür ya.
Yatıyorsun. Gündüz yatıyorsun, akşam mı çıkıyorsun? Balığa gitmiyor mu?
Bu kışta yağmurda balık mı olur?
Yağmurda olmaz mı balık?
Olur da ıslanırız.
Islan abi şeye çadırı kuracaksın, gideceksin.
Hasta olursun. Çadırda dışarı çıkmayacak. Çadırda mı kalacak?
Yok.
Suyun içine gir. Balıklar hasta oluyor mu?
Adam kartop oynayalım mı?
Yok abi Allah.
Kar topuna gerek yok da. Dur bakalım bir de senin görüşlerini alalım.
Ya görüşlerini söyle. İşler nasıl, düzgün mü? Hareket.